Kendinizi metal bir tüpün içerisinde saatte yüzlerce kilometre hızla bulutların arasından hızla yere düşerken bulursanız paniğe kapılmamaya çalışın. Çünkü uçak kazasında hayatta kalma olasılığı çok yüksektir. Bugünkü videomuzda ise bu olasılığı daha da yükselteceğiz. Öncelikle ticari bir uçakta uçmak, yürüyen merdiven kullanmak kadar risklidir. Çünkü bir uçak kazasında hayatınızı kaybetme olasılığınız on bir milyonda bir. Yani şöyle açıklayalım. Köpük banyosunda boğulma, kahvaltınızda boğulma ya da havaalanına giderken trafik kazasında hayatınızı kaybetme olasılığınız daha yüksektir. Yine de uçakla seyahat etmek pek çok kişiyi germekte. Bugünkü videomuzda ise bir uçak kazasından kurtulmak için neler yapabilirsiniz bunlardan bahsedeceğiz. Parmak arası terlikleriniz rahat olabilir ancak acil bir durumda terlikler işinizi zorlaştıracaktır. Aynı şekilde yüksek topuklular da sizi zorlar. Ulusal Ulaşım Güvenliği Kurulu'nun yaptığı çalışmaya göre uçak kazalarında yolcuların yüzde altmış sekizinin kaza sonrası yangınlarda yaralanma nedeniyle hayatlarını kaybettiği ortaya çıkmıştır. Bu nedenle sizi alevlerden ve keskin nesnelerden koruyacak uzun pantolon ve uzun kollu gömlekleri tercih etmelisiniz. Ayrıca koşmanız gerekirse diye spor ayakkabılar giyebilirsiniz. Peki uçakta oturmak için en güvenli yer neresi? Popular Mechanics tarafından yapılan uçak kazaları analizine göre mümkün olduğunca uçağın arka tarafındaki koltukları tercih etmeliyiz. Aslında uçakta en güvenli koltuk diye bir şey bulunmuyor. Her şey gerçekten de durumlara bağlı. Uçakta seyahat ederken dikkat etmeniz gereken tek şey acil çıkışların nerede bulunduğu. Hatta herhangi bir kaza anında kabinin dumanla dolmasıyla beraber önünüzü göremeyeceğiniz için acil çıkışla oturduğunuz koltuk arasında kaç tane koltuk olduğunu saymayı da unutmayın. Tabii bunlar hep en kötü senaryolar için. Kalkıştan sonraki ilk üç dakika ve inişten önceki sekiz dakika tüm uçuşun kazaya en yatkın zamanları. Bu yüzden ayaklarınız yerde, emniyet kemeriniz takılı ve tepsi masanızın da yukarıda olduğundan emin olun. Eğer ki el bagajınız varsa önünüzdeki koltuğun altına koyun. Neden biliyor musunuz? Çünkü ön koltuğun altındaki el bagajınız bacaklarınızın koltuğun altına girmesini ve kırılmasını önleyecektir. Son olarak daha önce birçok kez uçağa binmiş olsanız bile yine de acil durum talimatlarını tekrar okuyun. Çünkü tüm uçaklar aynı değildir. Bir uçak kazasının ilk doksan saniyesi çok önemli. Çoğu insan bu süreçte o kadar gerilir ki emniyet kemerlerini nasıl çözeceklerini bile unuturlar. Ama sakinliğinizi koruyup talimatları dikkatlice dinlemelisiniz. Fakat herhangi bir talimat verilmiyorsa iş size düşmüştür. Öncelikle eğilin, ellerinizi dizlerinizin arkasından bağlayın ve başınızı öne eğin. En kötü senaryoda ise kabinde ani basınç kaybı ve oksijen yetersizliği yaşanacaktır. Bilincinizi kaybetmeden önce ise sadece on saniyeniz bulunmakta.
Muhtemelen o an önünüze oksijen maskesi düşecek ve unutmayın, maskeyi ilk kendinize takmalısınız. Çünkü ancak o zaman başka birilerine yardım edebilirsiniz. Uçaktan çıkmanız gerekiyorsa bunu mümkün olduğunca çabuk yapın. El bagajınızı yanınıza almaya çalışın. Çünkü bunun için harcayacağınız zaman sizin yanan bir uçağın içerisinde kalmanıza neden olmakta. Uçağınız yere düşerse patlama olasılığı yüksektir. Bu yüzden de sadece koşmalısınız. Rüzgara karşı uçaktan en az yüz elli metre uzağa koşun ve yardımın gelmesini bekleyin. Her şeye hazırlıklı olmak önemlidir ama uçmaktan korkmayın. Çünkü korkmanızı gerektirecek bir durum bulunmuyor. Havacılık tarihinde daha önce uçmak için hiç bu kadar güvenli bir ortam oluşmamıştı. Ticari havacılık dünya çapında yılda ortalama beş yüzden fazla ölümle sonuçlanmakta. Kaza geçiren uçaklar arasındaysa yolcuların yüzde doksan beşinden fazlası canlı olarak kurtulmakta. Türbülansı yoldaki tümsekler olarak düşünebilirsiniz. Bu şekilde düşünmek uçma kaygınızı biraz olsun dindirebilir. Peki siz uçaklarda seyahat etmekten korkuyor musunuz? Cevaplarınızı yorumlar kısmından bizlere yazın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız da abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.